Merhaba arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve kanalımı paylaşırsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Valla bugünkü oyun çok kolay olacak gibi, hepsini yeneceğime inanıyorum, iddialıyım, her şeyi göreceğiz. Mahir arkadaşıma her şeyi göreceğimiz konusunda katılıyorum fakat kendisi çok iddialı konuştu, bu yarışmaya gelen herkesi ezeceğim. Valla hiçbirine katılmıyorum, buranın kralının kim olduğunu göreceksiniz, ben her zamanki gibi kazanacağım. Buraya gelme amacım kazanmak değil, sadece Mahir'i ezmeye geldim. Mahir ondan ne kadar iyi yarıştığımı görecek, şimdiden geçmiş olsun dileklerimi kendisine iletiyorum. Ben sadece eğlenmeye geldim, yarışın son anına kadar tadını çıkaracağım ama bardağı taşıran bir durum olursa o zaman iş değişecek. Evet arkadaşlar, Master Stick ilk yılında ilk oyunu oynuyoruz. En kötü yemek yapan kişi elenecek. Her şey önünüzde, elinizden gelenin en iyisini yapın. Evet abicim, elinizden geleni yapın. Ben tam Türkçe'ye hakim kuramadı abicim, he he. O zaman Master Stick ilk yılı başlasın. Arkadaşlar çalışın çalışın, ben biraz tembellik yapkem oturkem ha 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 ha. Hayır sen şimdi çalışmamak neymiş görürsün abicim, Allah akbar. Ne yapıyorsunuz, doğru düzgün durun, buraya eğlenmeye gelmediniz ya, düzgün yapın ya da çıkın gidin. Abicim biraz sakin ol abicim, çocuklar sadece birazcık eğlendi abicim, değil mi abicim?
A few moments later.
Hey şöyle biraz güzel güzel çalışın ne güzel. Naim sen ne yapıyorsun? Mahir çık dışarı, Mahir çık, Mahir çık dışarı. Merhaba şefim. Hoş geldin Mahir. Mehmet şef yapmadığım bir şey yüzünden bana bağırdı, bana değil Naime'ye bağırması gerektiğini düşünüyorum ve Mehmet arkadaşın beni öldürmeye çalışması da ayrı sinirimi bozdu. Sen şimdi beni öldürmeye çalışmak neymiş göreceksin. Evet, şimdi tadım yapacağız, bakalım hangi takımın yemeği daha güzel. Bir takım yaygara çıkarmaktan başka bir şey yapmadı ama neyse, yine de görev gereği tadımı yapacağız. Evet, o zaman şimdi yiyeceğimiz güzel yemekleri getirin abicim, zaten bende 3 gündür ağzıma bir şey girmiyor, bir şey yemiş olacağım abicim. 3 2 1 eller yukarı. Ne yapıyorsunuz siz, böyle iş mi olur, size eller yukarı dedim, erik dalı oynayın demedim, getirin şu yemekleri ya da çıkın gidin şuradan, adamın sinirini bozmayın. Abicim çok fazla abartmadın mı, çocuklar sadece birazcık eğlendi öyle değil mi abicim, biraz sakin ol abicim. O zaman dürümleri getirin de azıcık tadına bakalım, baharatı az mı çok mu, etler düzgün kesilmiş mi, lavaş kaliteli mi, marullar iyi doğranmış mı, ekşisi yerinde mi, çok para harcanmış mı, tadı güzel mi? Bir saniye, çok abarttım demi, bence de çok abartmış mıyım?
Evet, biz şimdi aramızda konuşacağız, bakalım hangi takımın daha iyi.
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Evet, Mahir'in takımının kötü olduğuna karar verdik. Tabi kendileri erik dalı oynamaktan yemeğe bakabildilerse yine iyidir, hiç yoktan yani. Evet, şimdi Mahir'in takımı arasında yarışacaklar. Herkes önünde görmüş olduğunuz malzemelerle etli makarna yapacak. En kötü yemek yapan MasterChef ilk yılından elenecek. Hadi başlayın bakayım. Ben kötü yaptığımı düşünmüyorum. Mahir ve Mehmet aralarında dövüştükleri için buradayız. Bence bugün en iyi yemeği yapıp Mahir'i buradan göndereceğimi düşünüyorum. İnşallah bir aksilik çıkmaz ve ben yine. Evet, bu sefer akıllanmışlar, dövüşmüyorlar ya da erik dalı oynamıyorlar. Beni de ilk defa sinirlendirmeyip güzel güzel çalışıyorlar. Aferin onlara. Bu gidişle Mahir elenecek gibi ama hadi hayırlısı bakalım.
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Evet arkadaşlar, süreniz dolmak üzere, son 5 dakikanız kaldı, hazır olun, yavaştan bitirin hadi. Evet abicim, süreniz dolmak üzere, haydi bitirin artık abicim, ben hayla Türkçeye hakim kuramadı abicim, hehehe.
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Evet, şu anda süreniz doldu, eller yukarı bakalım, artık eleme vakti geldi, bakalım ilk elenen kişi kim olacak, bu sorunun cevabını birazdan hepimiz öğreneceğiz. Yemekleri getirin artık da yiyelim abicim, karnım da acıktı abicim, daha yeni dürüm yedim ama midemde kara delik var galiba abicim, hadi yiyelim abicim.
Şimdi aramızda bir karar vereceğiz. Mehmet, niye bunun eti yok? Ben onun etini tabağa koymuştum. İyi iyi, tabak nerede o zaman? Ben onu yedim. Evet arkadaşlar, 1.CY arkadaşımız Taha ve geldik o tüm iplerin koptuğu yere. İkinci arkadaşımız ise Mahir. Sırf eti olmadığı için kaybettin Mehmet, eğer et olsaydı Mahir elenecekti. Sırf et olmadığı için kaybettim ama napayım, çok lezzetli görünüyordu. Kalan iki arkadaşıma başarılar diliyorum ve tabağı da yediğimi ekliyorum.